Efendim Ocak ayını 2021'in Ocak ayında bir kişiyle tanışıyor. 2 gün içinde nişan, 10 gün sonra nikah, 5 ay sonra düğün, sayısız takı, onların hepsine geleceğim. 3 gün 3 gece düğünler vesaireler. Düğünden sonra da normal her yeni evli çiftin yaptığı gibi evlerine geçiyorlar. Ama ertesi gün iddiaya göre gelin, ki o sahte gelin diyor, ben demiyorum, o onun iddiası. Bütün altınları, takıları, efendim düğün için geline alınan bütün üstü, başı, her şeyi alarak gidiyor. Ve o bileziklerle filan da sosyal medyada böyle gösterişli fotoğraflar koyuyor. Çok affedersiniz, özür dilerim, tırnak içinde söylüyorum. Kerizin paralarını yiyorum gibi de bir ifade kullanıyor. Çok çok özür diliyorum. Böyle şeyler olmuş. Neredeyse bir seneyi geçmiş, yani 1,5 sene olmuş. Hala bu işin peşindeler. Bugün Zafer annesiyle birlikte geldi. Annesi Dilber Hanım, babası Yalçın Bey varlarını yoklarını bu düğün için harcamışlar. Bugün stüdyomuzdalar efendim. Zafer Yüksel'le başlayalım. 60 tane çeyrek altın, 15 bin lira nakit para, 5 bilezik, 2 kolye, 3 yüzük, küpe, düğüne de bir 150 bin lira gitmiş.
Aynen öyle.
Diğer harcamalarla birlikte 500 bin lira ve kadın gitti.
3 gün 3 gece düğün yaptı.
Evde birinci katta kimse yok. Evin içini darmadağınık etmişler.
Mutlu bir yuvam olur sandı, hayatı karardı.
Daha sonra telefona sarıldım ben. Üvey annesi çıktı karşıma telefona. Seni öldüreceğiz, senin bütün mal varlığını alacağız, seni öldürüp kıyıya atacağız. Ve şu anda da tehdit altındayım ben.
Sahte gelin düğünden sonra altınlarla kaçtı.
Bir de bu yetmezmiş gibi, şimdi üzerinde kolyeyi de görüyorsunuz.
Evet.
Sosyal medya hesabından düğünde takılan o 5 bilezik falan var ya, yüzükler vesaireler, onları böyle takıp orada pozlar veriyormuş.
Zafer, sahte karısına kaptırdığı altınları geri istiyor. Şimdi.
Dilber Hanım hoş geldin, Yalçın Bey hoş geldin, Zafer hoş geldin.
Hoş bulduk kızım. Hoş bulduk.
Siz tabii kaç tane erkek evladım var Dilber Hanım?
Bir tek bir kız, bir tane erkek evladım var, bir kızım var.
Bir tane. Yani bir tane evladımın, erkek evladımın mürüvvetini göreyim diye varını yoğunu ortaya koydum.
Erkek bir tek, bir tek. Hep harcadım kızım.
500 mağdursun.
Mağdurum. Eşim halde çalışıyor. Kendim telelerin içinde canım çıkıyor ki o parayı kazansam da çocuğuma harcadım. O yazık değil mi? Çocuğuma yazık değil mi? Çocuğumun gururuyla oynadılar. Çocuğuma her şeyi söylediler.
Bazı iftiralarda atmışlar, öyle bir iddiaları var.
İftira taktı.
Yani şöyle söyleyeyim, Galiba annesi demiş ki hani peşine düşmüş sonra 2 gün sonra niye bu gitti bu kadın diye
Akşam gittim peşine, saçımı başımı hep yondum.
yoldular.
Ben yondum, kendim ağladım, yere vurdum. Baktım ki onlar zopalar ellerinde, çomaklarla beni kovaladı. Çıkın oğlum, çıkın, üstüme vurdular. Ağlayarak geldim, karakola gittim. Karakolu da bağlamışlar.
Bağlayamazlar. Karakolu falan bağlayamazlar.
Hiç bir senedir ki beni atatıyorlar.
Olayın içinde başka şeyler var. İddiaya göre de bazı işte iftiralarda onurunu kırıcı şeyler söylemişler. Yani işte 30 yaşındasın ama 70 yaşında adam gibisin, 75
Ha, 70 yaşın öyle dedi.
Aynen.
yaşında gibisin gibi. Ben söyleyeyim siz anlayın artık.
Dedi. Ha.
Yani
Her şeyi söylediler bir tek çocuğuma.
balayına çıkacaklarmış. Hani balayına çıkalım, ondan sonra güzel güzel evliliğimize başlarız gibi.
Ha, öyle dedi.
Ertesi gün ne oluyorsa kızın teyzesi, halası, üvey annesi eve geliyorlar.
Halasıyla üvey annesi.
Geldiler onlara sofra.
Sen neredeydin Dilber Hanım onlar gel?
Ben onlara sofra kurdum.
Ha.
Yemek yedik, içtik, sohbet ettik. Dedi gelinine dedi ki ikisi halasıyla övennesi evin üstüne çıkalım diyor.
Evin üzerine çıkalım diyor.
İki kat ya bizim ev.
Çıktılar. İki kat ya iki çocuk.
Müstakil.
Siz alt katta
Biz
Ben alt katta
oturuyorsunuz.
alt katta oturuyoruz.
oturuyorum, bu üst katta.
Yeni evliler üst katta.
Yeni üst katta. Ben de gittim öbür üstüne bakayım ki onlar hazırlık ediyorlar ama bu olayın için ne dedim bunları topla dediniz dedim, bu eşyaları dedim. Bu olayına gidecekler daha diğer akşam diyor. O zaman kızım dedim, çocuk dedim mallara baksın da dedim. Ben de telleye tütün kıracağım. Tütünü kırmasam
Yani onu halası, üvey annesi ve gelini evde yalnız bıraktınız.
yalnız bıraktım.
Sen tütüne gittin.
Bu da ahire, bu da
O da hayvanlara bakmaya.
Ben de çarşambadaydım,
işte çarşambada
Sen de çarşambadasın.
çalışıyordum.
pirinç ekmeye gitti.
Olay da Bafra'da geçiyor efendim.
Olay da Bafra'da geçiyor.
Samsun Bafra'da geçiyor derken dur.
Ya
Bir yan konuşurken sen sus, sen konuşurken ben susayım, tamam. Bu arada akşam da balayına gidecekler ya, hani her şeyde biletleri vesaireyi hazırlamış. Kapadokya'ya gidecekler, yer ayırtmış. 500 bin lira masraf etmiş. Düğün artı takılar artı kıyafet. Fakat Zafer eve geliyor, yarım saat kadar hayvanların başında. Eve geldi, evde bir baktın ne karın var, ne halası var, ne üvey annesi var.
yani ayakkabısız götürmüşler.
Aynen evet.
Ayakkabıları badalın üstünde bırakmış.
Zafer, sen ayakkabısız gittiğini nereden biliyorsunuz?
Telekleri oradaydı.
Terlikleri falan o da bırakmış.
Bir tane mi ayakkabısı vardı?
Bir tane onu kullanıyordu.
Beyaz ayakkabı
Sadece onu kullanıyordu.
Tek tek konuşuyoruz.
onu kullanıyor.
Sadece onu kullanıyordu. Onu kullanıyordu. Onu bırakmış orada. Ayakkabısı olarak kızı, yani karımı ayakkabısı olarak tutuyorlar kolundan. Belediyenin resmi aracıyla beraber evin önüne çekiyorlar. Kaçıp gidiyorlar.
Şimdi kızın babası iddiaya göre belediyede çalışıyor.
Taşeron aynı.
Ve resmi araçla, yani o halayı ve şeyi, üvey anneyi baba getiriyor o araçla. Bu sefer de kızını alıp eşyaları da alıp efendim 60 tane çeyrek, 15 bin nakit para, 5 bilezik, 2 kolye, 3 yüzük, küpe ve düğünde harcanan bir para da var tabii.
Onları saymayak biz.
150 bin lira.
Onları saymayak. Onları saymayak.
Ama onu da say. Toplam yani zararınız 500 bin lira.
Onlara
Elindeki telefon bile çocuğum aldı.
Cep telefonu da, cep telefonu da aldı.
Cep telefonu da dahil çocuğum aldı. O telefonla bize laf ediyor.
Yani benim aldığım cep telefonuyla sosyal medyada aileme küfür ediyor, bize laf ediyor.
Bize tehdit ediyorlar şimdi.
Ben şu anda ekrana çıktığım için dün bugün sosyal medyada paylaşım yapmışlar.
Buradaydık ya.
Resmini koymuşlar. Sen ekrana çıkacağına git tabanca kafanı sık demişler.
Öyle diyorlar bize.
Ben attım da siz yeni şey.
Bak sakın sakın bunlara bu dolduruşlara sakın ola ki geleyim demeyin.
Aynen. Öyle diyorlarmış şu anda. Aynen.
Sizin yasal haklarınız var. Onları kullanacaksınız.
Biz de yasal hakkımızı kullanıyorlar.
Biz de
Ha.
Biz de yasal hakkımızı kullanıyoruz.
biz zaten ben bir senedim onlar bize her şeyi yap dediler.
Biz korkuyoruz, biz mağduruz.
Tehditler, küfürler. Biz hiç ben sessiz adalete bıraktım. Adalet bir seneden beri 10 tane mahkeme oldu, bir şey çıkmadı. En son size sığındım ben. Bizim ağzımızda onlara karşı o kadar şey yaptılar bana. Bir kötü kelime daha ben çıkmadı gene. Çıkmaz da
Kötü göz sahibinindir.
Çıkmasın.
Kötü göz sahibinindir.
beni herkes biliyor.
Sakın.
Biz ahlaklı bazamayız.
Biz Bafra'da sayılı bir aileyiz biz. Herkes nasıl insanlar olduğunu bizi biliyor.
Biz ahlaklı.
Ben 16 sene okul okudum. Bunlar beni aç aç gezerek beni okuttular.
Ay susuz çocuğumu okuttum.
Mürüvvetimi görmek için. Bunlar da bize bu hali yaptılar yani. Ben şu anda mağdurum. Yüksek mahkemelere, yüksek avukatlara, yüksek hakimlere sesleniyorum ben.
Lütfen bu işi çözsünler, herkes yoluna.
Yani herkes kendi yoluna.
Biz mağduruz, biz kork.
Bir senedir ben uğraşıyoruz yani.
Ben annemin teriyle çalışayım da kazanayım. Helal para isteyeyim. Ben haram istemem, onlarda harac istemiyorum.
Aynen.
Serap Hanım.
Biz kendi alnın terimizi istiyoruz biz.
Ben elimi Kabe'ye sürmüşüm. Haram parayı ben bizde öyle yaşıyor olmaz.
Şimdi bir
Ben kendi helal paramıyla benim altınlarımı çaldılar.
yakın...
Gelinlik yapsaydı bize 10 gün, 15 gün.
Hı.
Bir ay, 2 ay. Derdim öyle daha gelinimizdi, anlaşmadı gitti.
Bir güne gelinlik hiç rüya gördüm, rüya.
Bu gelinlik de yapmadı. Bir bardak çay elimizi de öpmeden gitti bu.
Rüya gördüm da. Hiç öyle.
Ben bir babayım da baba oldum gelin elini öper de.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yakın bir komşunuz aracılığıyla tanışılıyor. Yani nal çiçeği size yakın bir komşunuz öneriyor.
Ha öyle bir öyle şey.
Kim o komşu?
Öyle işte böyle düğünlerde şey yaptılar, böyle şey yaptılar.
İsim vermeyeler düğünlerde.
Tek tek konuşalım. Zafer kim tanıştırdı sizi?
Uzaktan ama ismimi kullanma dedi.
Uzaktan böyle işte.
Onu da şu...
İsmini kullanma.
Aynen.
Ama bu komşu bu işin içinde olabilir mi?
Yok, onun içinde değil.
Yo.
Hatta o şu an mahkemede beni şahitlik dahi yaptı. Onu daha tehdit ettiler yani.
Şahitlik yaptı. Tehdit ediyorlar onu.
Ha.
Yani o da şahitlik yaptı. Benim için geldi mahkeme şahit. O da nasıl?
Peki o nereden tanıyormuş? Komşu nereden tanıyormuş?
Bir uzaktan bir akrabalık var.
Bafra'dan da tanıyorlarmış da birbirlerini falan.
Ha, yani başka birisi mi komşuya tavsiye etmiş? Çete oluyor ya bu saate gelin
Yok şimdi
Anladım.
çeteleri falan.
ben söyledim ona.
Bilmiyorum o kadarını falan.
Ben dedim ki şimdi bizim orada adettir Serap Hanım.
Hı.
Şimdi ben de bunu okuttum ya. Bizim orada 17, 18 oldu mu köy
Erken evlilik oluyor.
Erkekler de mi öyle erken evlenir?
erkekler ha erkekler 17, 18 oldu mu evlendirirler.
Evet aynen.
Şimdi bu da okudu. Okudu da bir geç kaldı. Ben de dedim ki ya buna şey anladın mı?
Görücü usulü bir kız varmış.
Görünce de ben buldum ha.
Yapalım.
Ben şey yaptım yani.
Gavur mu olduk?
Onların peki o komşunun akrabası mı oluyormuş?
Yok yok, hiçbir şey
Yok yok hiç.
Yok.
Şimdi Serap Hanım onların ben şimdi şey yaptılar hiç şeyleri yoktu.
Aynen.
Sade takı takıldıktan sonra buna değiştiler. Başka türlü şeker gibiydiler
Ha.
Hiçbir sorunumuz yok idi.
ya.
Hiç.
Ben gidiyordum evlerine gidiyordum.
Ne kavga ne sorunumuz.
Evlerine gidiyordum. Şimdi ben halda çalıştığım için hal durumunu belki de bilirsiniz sebze mebze. Kendime bir yarım kilo sebze aldıysam elma, armut giderdim. Yarım kilo da ona alırdım. Traktörüme binerdim. Şimdi pandemi dolayı yasak vardı ya. Şimdi halda çalışanlar serbestti.
Yani koronada dolayı yani serbest traktörüme binerdim, giderdim, al dedim kızım.
Biliyorum, biliyorum.
Ben yiyeyim sen de ye. Öyleydik.
5 ay boyunca.
Bunlar
5 ay
5 ay
takıdan,
boyunca.
boyunca.
düğünden sonra bunlar bir çeşit oldular.
Bir şey daha soracağım. Bu işte görücü usulü görülüyor. Sonra hemen niye 2 gün içinde, kim istedi bunu? 2 gün içinde nikah, 10 gün
2 gün değildi yani
2 gün değil, 2 gün değil.
nişan.
Nişan, nişan.
biraz bayağı da vardı, 2 gün değil.
Nişan işte.
Bir 10-15 gün.
Hep beraber konuşmayın ne olur. 2 gün içinde nişan, 10 gün içinde düğün, nikah. Pandemi olmasaydı düğünü de herhalde hemen
Bir şey
Aynen.
yapacaklardı.
bekleyeceğiz.
Aynen.
Pandemi yasakları sebebiyle 5 ay sonra düğün yapılıyor. Bu kadar çabuk olmasını kim istedi? Kız tarafı, siz istediniz.
Ben istedim. Çocuğum bir an önce mutlu olsun, yuvasını kuralım. Ben de başımı rahat edeyim ama öyle oldu ki başımıza bir yazma bağladık. Düğme de çözemiyor, artık sen çözersen çözersin.